Kadir Ezildi, temizlik programlarıyla tanınırlığını artırmasının ardından özel hayatındaki mutlu gelişmelerle de gündemden düşmüyor. Bir süredir birlikte olduğu Gamze Türkmen'le geçtiğimiz aylarda Erzurum ve İstanbul'da iki ayrı nişan töreni düzenleyen Ezildi, şimdi de kına gecesiyle sosyal medyada konuşuluyor. Hafta başında nikah masasına oturan çift, düğün öncesi düzenledikleri kına gecesiyle neşe dolu anlar yaşadı. Geceye siyah ağırlıklı kombinleriyle katılan Kadir Ezildi ve Gamze Türkmen, sevdikleriyle birlikte sabaha kadar eğlendi. Karşılıklı göbek attıkları anları sosyal medya hesabından paylaşan Ezildi, takipçilerine adeta şenlik var mesajı verdi. Renkli görüntüler kısa sürede geniş bir kitleye ulaşırken organizasyonun detayları da dikkat çekti. Temizlik takıntısıyla bilinen ve Temizlik Avcıları ile En Hamarat Benim gibi programların sunuculuğunu üstlenen Kadir Ezildi, sade kalmak yerine gösterişli bir kutlamayla kına gecesini adeta mini bir festivale dönüştürdü. Özel tasarım kıyafetler, dikkatlice planlanmış detaylar ve eğlenceli anlar geceye damgasını vurdu. Geçmişteki nişan törenleriyle de dikkat çeken Ezildi, hem Erzurum'da hem de İstanbul'da yapılan kutlamalar için yüklü miktarda harcama yaptığını ifade etmişti. Sosyal medyada yaptığı açıklamada bu tür eleştirileri önemsemediğini açıkça dile getirmiş, "Kendimizi önemsiyoruz, siz önemsemiyorsanız bana ne?" sözleriyle polemiklere nokta koymuştu. Kına gecesinin ardından gözler şimdi cumartesi günü yapılacak düğüne çevrildi. Takipçileri bu görkemli sürecin finalinde nasıl karelerle karşılaşacaklarını merakla bekliyor. Ah ah, ne çektim be Kadir. Kına, nişan, göbek, mevlid, siyah kombin. Hani diyorsun ya biz ailecek kendimizi seviyoruz. Biz de seni çok seviyoruz da sanki bu heteroluk biraz fazla uğraştırıyor seni. Ama ne diyelim, her yol Roma'ya, her mevlid story'e çıkar. Hayırlı olsun abi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.